Baktığımızda ne görüyoruz? Bakınız, Osmanlı on dört kavimli bir toplumdu. on dört kavimli. Efendim, dört yüz yıl, dört yüz elli yıl, beş yüz yıl bir arada kaldığımız toplumlar oldu. Kılıçla gelenler tüfekle gittiler. Hiç, hiçbir işe de yaramadı. Geriye kanlı bir mazi kaldı.
Ve nefretle mi var?
Ve aynen öyle. Nefret kaldı, yüzümüze çarptıkları bir şeyler kaldı. Anlatabiliyor muyum? Bazen bizi utandıran şeyler kaldı. Gönülle gelenler kaldılar. Bu çok önemli. İslam uzak doğuya, yani Endonezya'ya, Malezya'ya, Java'ya, Filipinlere, oralarda ciddi Müslüman nüfus var, bunu da böyle söylemiş olalım. Şu anda İslam dünyası içerisinde en büyük, en kalabalık nüfus orada.
En kalabalık nüfus orada.
Yüzde altmış civarı orada bildiğim kadarıyla.
Efendim? Eyvallah. Buraya hangi orduyla gitti diye herkese soralım.
Oraya alimlerle gittiler.
Tüccarlar.
Tüccarlar var, evet.
Eyvallah. Yani e, bu insanlar aslında ahlak ile desek biz buna daha doğru olmaz.
Evet, dürüstlükleriyle, oradaki ticarette dürüstlükleri, verdikleri sözleri, duruşlarıyla.
Dürüstlükle. Aynen öyle. Ticaret çünkü dürüstlüğün veya sahtekarlığın en bariz göründüğü bir ayna. Ticaret böyle bir şey. Dolayısıyla ticareti dürüstlüklerini göstermekte bir ayna olarak kullandılar.
Afrika'ya öyle gittiler.
Öyle oldu. Aynen öyle. Afrika'da öyle oldu. Bosna'ya İslam'ın girişi de böyledir.
Böyle oldu, evet.
Bogomillerin Müslüman oluş hikayesi böyledir. Çok ilginçtir. Onun için yani İslam'ı gönüllü olarak, gönül fethi olarak İslam'ın girdiği yerlerde kalıcı oldu.
Kalıcı oldu, kılıçla girdiği yerlerde Mısır hariç.
Tüfekle çıktı. Eyvallah. Yani Mısır hariç şimdiki Mısır'ın sancısı biraz da o değil mi? Kıpti meselesi bakınız ısıtıldı, gündeme geldi. Aslında Mısır'daki son siyasi olaylar, darbenin arkasında bile Mısır'daki Kıpti ve Müslüman nüfus arasındaki o dengelerin uluslararası aktörler tarafından kaşınmasıydı.
<laughs> Kaşınması.